Merhaba arkadaşlar, ben Serhat. Bugün sizlerle gördüğünüz gibi e, Minecraft Senin Haritan e, bilmem kaçıncı bölümdeyiz. E, evet, <laughs> Mert Akyüz'ün haritası oynuyoruz ama oynamadan önce hemen e, size birkaç duyuru yapmak istiyorum arkadaşlar. E, ilk öncelikle Ori and the Blind Forest videoları neden silindi? E, çünkü arkadaşlar e, ne oldu diye sorarsanız e, Ori and the Blind Forest şarkıları çok güzel falan diye yorum atanlar oldu ya, bence de çok güzel şarkılar vardı ama o güzel şarkılar yüzünden telif yedik. <laughs> Hani e, bayağı bir telif ama ağır bir telif yedik, hani nasıl diyeyim. Bir videoda üç tane telif geldi, düşünün yani. E, oyun için müziklerden dolayı. Çok saçma bir şey değil mi abi ya? YouTube yaptığı çok saçma hani. E, sen bir oyun alıyorsun, ondan sonra e, videosunu çekerken e, kendi oyununun içindeki müziklerden telif hakkı yiyorsun yani. Çok saçma bir şey yani. Müzik de kullanmadım yani. Kendi müzikleri. E, o yüzden telif yedim. Neyse, birinci bölümde olur böyle dedim. İkinci bölümde olmaz dedim. E, çünkü ikinci bölüm hani artık asıl oyuna geçiyoruz. O kadar müzik olmaz hani birinci bölümdeki kadar falan diye düşündüm. Sonra girdim. E, ikinci bölümü çektim arkadaşlar hevesle. E, sonra YouTube'a da attım güzelce. Gizli'de duruyordu. Sonra video öncesine baktım, yine telif hakkı yemişiz. Hani ve yine üç tane telif hakkı. Bir videodan yine üç tane telif hakkı yemişiz. Ben de böyle olmaz, kanal kapanacak yoksa dedim. Ondan sonra Ori and the Blind Forest videolarının ikisini de sildim. Ya çok üzgünüm harbiden, e, o serinin devam etmesini istiyordum. Çünkü devamında böyle cidden çok güzel şeyler oldu. Boss savaşları falan gelecekti. Böyle baykuşla falan savaşacak diye gibi bir tane. Korkunç böyle hani güzel oyunda harbiden. Ama e, olmadı yani, yapacak bir şey yok. <laughs> E, cidden üzgünüm e, ama yapacak bir şey yok dediğim gibi yani. Olmuyor, olmuyorsa olmuyor. <laughs> Hani o yüzden o seri devam edemeyecek. O seri yerine istediğiniz oyunlar varsa e, yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar. Ben de elimde şu an sadece Counter'la Minecraft olduğu için Minecraft çekmeye karar verdim. Ee, zaten demiştim Senin Haritan'la e, şehir yapımı devam edecek diye. Oğuz'la buluşamadık yine. Senin Haritan çekiyorum o yüzden. Ee, böyle. Yani diyeceklerim bu kadar. Ee, yeni bilgisayarla ilk Minecraft videomuz da bu olsun o zaman, değil mi? Ee, öyle. Ve de Ee, bu ay sonu paramı babama verdim işte. Babam zaten bana bilgisayar almada yardım etti ya bayağı bir. Ben de ona bin lirasını vermiştim. Bir yıldır biriktiriyorum o parayı diyebilirim yani. Bir yılda bin lira biriktirdim diyebilirim. Bir yıl değil de sekiz ay da olabilir yani. O öyle bir sürede biriktirdim yani. De- dediğim gibi işte size, size dediğim gibi aynısını yapıyorum. YouTube'dan kazandığım paraları sadece bilgisayar için harcadım yani. Hiç kendi keyfim için harcamadım. Bu sefer de bu ay sonu parasını verdim ve babama borcumu bitirdim yani. Ee, ve de bir dahaki ay sonu, bu ay sonu gelecek parayla da yeni oyunlar alacağım işte. Bir ay bekleyeceğiz ama hani G T A beş alsanız alın derseniz bile alabilirim yani. O derece e, oyun alabilirim yani. Zaten Call of Duty Black Ops üçte alacağım şeyde Kasım'da. Yepyeni oyunlarla kanalımız devam edecek. E, evet böyle. O zaman şimdi nereden okuyoruz? Bilgi için tıklayınız diyor. Bu map Mert Akyüz tarafından KutsalGörev için yapılmıştır. E, Brakus kullanıcı demiş. Kolay bir söylemişse blok kırmak yasak. Tamam, hayatta kalma modunda oynayınız. Videosunu çekiniz, eğleniniz demiş. Bu arada Game Mode bit koruması var. Asla yaratıcı modunda geçemeyeceksin ha demiş.
Hayır! <laughs> Game Mode bire geçemiyor muyuz? Bir dakika, oyun ayarları için tıklayınız. Merak etme, yüzde yüz çalışıyor. Geçeriz ya herhalde. Game Mode bir. Harbiden geçilmiyor. Yok artık. Buraya spawn point çek. Ee, sandıkları şehir yapımında kullanabilirsin demiş. Yani cidden güzel bannerlar. Hani hakkını vermek lazım ama bizim şehir modern biliyorsun yani. Hani bu orta çağ havası veriyor daha çok. Spawn point çekelim. Spawn point. Evet. Ee, şimdi. Macera ve parkur bir arada geçmek için öldürmelisin. Macera ve parkur bir arada ba- bakalım. Hikaye için tıkla. Sen küçük annesine karşı bir çocuksun. Sadece baban var. Baban da sana hiç iyi davranmıyor. Sana bağırarak sokağa çıkıp dilenmeni, yollarda mendil satmanı istiyor ve sen onun yanından kaçmak istiyorsun. Ee, işte ne olduysa o zaman oluyor. Baban peşinde ve sen ondan kaçmak için zorlu yollardan geçmek zorundasın. Şimdi e, hani cidden böyle üzücü hikayeler gerçekte de var yani. Hani annesi vefat etmiş, babası sert olan insanlar ya da tam tersi işte. E, yollarda mendil satmak zorunda kalıyorlar falan. Hani halimize şükretmemiz lazım yine. Allah şükür olsun e, böyle bir durumda olduğumuz için ve de ne bileyim yani hani Allah onlara da yardım etsin. Başlamak için tıkla demiş. Ee, beni yakalamadan hemen kaçmalıyım demiş. Senin peşini bırakmayacağım, başka bir yol bulacağım demiş. Aşağı düşersen kill yaz. Şimdi buraya spawn point çekmemiz gerekiyor mu? Çünkü map'in başı yani, değil mi? Çektim, hadi bakalım hayırlısı. Merdivenli parkur var. Hiç güzel değil. <laughs> Ama geçiyorum, vay be. Yuh, merdivenli parkuru hiç ölmeden geçtim mi diyecektim, geçemedim. Evet. He, kill yaz yazmadık ki daha, niye yukarı basıyorum? Kill. Evet, zor bir parkur olacağa benziyor. Biz öldük gittik diyebilirim. <laughs> Abi abi hayır. Niye bıraktı o merdiveni? Abi ooo. İnşallah ileride spawn point falan vardır. Yoksa kendim çekebilirim aslında ama bayağı bir ilerledikten sonra. Abi yok artık ya. Niye geçemiyorum ki? Abi böyle merdivenli parkur yapıyorsanız şey izine vereceksiniz yani, değil mi? Ayıp mı? <laughs> Yanlış mı? Ayıp mı? Abi burada kesin bir şey yapıyordur. Ben oradan gitmem arkadaş. Ben şuradan gideceğim. <laughs> Geçtim lan harbiden. Çok akıllıyım işte. Zeka, zekayı kullanacaksınız arkadaşlar.
Game Mode bir yapamıyorsak bize başka türlü hileler yaparız. <laughs> Ha, bak buraya spawn point çekebilirim mesela, değil mi? Kendime checkpoint vermiş oldum. Çünkü tekrar ah! Oraları oynayamazdım. Bakın işte spawn point'imiz oldu, ne güzel değil mi? Abi bak her seferinde bunu yapıyorum. Çok saçma. Biraz sabırlı olmam lazım. Yani şuraları tekrar geçemem harbiden. O merdivenli yeri tekrar yapmaya kalksam video bayağı bir uzar. Çünkü baktığımda orada bayağı bir buton vardı. Kesin gezeceğimiz bir sürü yer vardır. Ve şuradan baktığımda da bayağı bir oyun görebiliyorum yani. Evet, öldük. <coughs> Abi ya yapma ya harbiden. Şu Minecraft parkur değil de gerçek parkur, hani gerçek hayatta parkur yapmak harika bir şey değil mi abi? Adamlar çok cool ya. Abi niye hoplamıyorsun ki? Böyle taklar atıyorlar, şey yapıyorlar falan, harika bir şey. Oo düşüyordum. Bak yine aynı şeyi yaptım ya. Sabırsızım harbiden. Abi şu son zamanlar her şeyden telif hakkı yiyorum ya. Şu Ned Stark çizim var ya Game of Thrones. Ondan da şey yemişim, telif hakkı yemişim. Hmm, burada ne yazıyor? Başka yol yok. Hemen suya atlamalıyım. Su değil ki o yalnız. Neyse atla bakalım. Sorgulama. <laughs> Ha, buraya da bir spawn point çekebiliriz mesela. Kapıların üstünden mi gideceğiz acaba? Abi yok artık ya. Nasıl orada da hoplamazsın? Kapıların üstünden gitmeyecek miyiz o zaman? İyi, kapıların üstünden gitmeyelim. E nasıl geçeceğiz buraya? Ha, bak şöyle bir şey yapabiliriz. Evet yaptım. Abi burada da düşmeseydim iyiydi. İşte bak burada kalacağız şimdi. O dediğim şey işe yarıyor. Ama işte burada düşmesek çok güzel olacak. Yok yok.
Abi niye en başta yaptığım şeyi şimdi yapamıyorum ya? Heh, aynen. Evet. Evet. Çok güzel. Tamam, buradan da spawn point çekiyoruz. <laughs> Düşersek bir daha geçemem oraları. Game Mode bir yapamıyoruz ama spawn point de yapamazsın diye bir şey dememiş yani, değil mi? Evet, düz mantık hayat kurtarır. Oo! Ne oldu lan? Abi orada şunun bir içine girdik. İçine düşmeyelim o zaman, bir dakika. İçine düşmek iyi değil. E, merhaba çocuk, bu adam e, daha önce bir hırsızlık yapmıştı. Sen, o benim babam ve şu an hapse girdiği için çok mutluyum. E, bir dakika. Ha, o benim babam ve şu an hapse girdiği için çok mutluyum. Demek ki neymiş? Adalet yerini bulabiliyormuş. Ha, babamız demek hapse girmiş. Buradan bir şekilde kaçıp seni yakalayacağım, göreceksin gibi polis gel. He, sen susana. <laughs> Geri dönüş düğmesi. İyi bakalım. Spawn point'imizi buraya çakalım tekrar. Okçuluk parkuru, e, biraz savaşa ne dersin? Bilgi için tıklayınız, burası değil. Hediye bölümü, bul yolunu bulabilirsen. Aa, güzel bir şey konsept ve yavaşlatıyor da bizi. Yok, yavaşlatıyor mu? Yavaş bilmiyorum ki, hızlı koşamıyorum yani şu an. Abi çok hoşuma gitti ya harbiden. Yani güzel bir konsept olmuş, ben beğendim. Şimdi ben beğendim diye herkes lütfen bunu yapmasın. Bir haritada olması yeter arkadaşlar. <laughs> Hani herkesin bunu yapmasına gerek yok. Heh, bul yolunu bulduk. Yani geçmek için öldürmelisin. Okçuluk parkuru. Biraz savaşa ne dersin? Başka neler kaldı? İyi bakalım, şunu yapalım o zaman. Biraz savaşa, okçuluk parkuru. Abi şimdi ise sandıktan ok ve yayı alıp yandaki düğmelerin bir tanesini vurursa ama sadece bir tane doğru düğme var. Başarılar diliyorum. Yanlış düğme. Yanlış düğme. O düğmeye vuramadım. O da mı yanlış düğmeymiş? Yanlış düğme. Yanlış düğme. Hepsi yanlış düğme. Allah Allah. Yanlış düğme. Yanlış düğme. Allah Allah. Hepsi yanlış. Şunlar da yanlışsa ne yapacağız? Allah Allah. Doğru düğme yok.
Buradan tekrar başladım. Ha, şunlar hala duruyor. Abi. <laughs> Ee, abi orayı nasıl toplayacağız? Allah Allah. Şimdi de buraya spawn point de almak istemiyorum. Çünkü buraya geçemezsem tekrar lobiye döneceğim. Evet. Oha, orası da yok artık denecek kadar uzak. Neyse, oraya değil de şimdi başka bir yere yapalım o zaman. Hmm. Hadi biraz savaşalım o zaman. Evet, arena. Tahmin ettiğim şey. Şimdi bize bir envanter düzeni lazım. Bunlara gerek yok o yüzden. Ee, şunları şöyle koyalım. Şu ikinci sıraya, tamam. Sonra benim kafam var her yerde. İyi bakalım. Aa, bu oyunu normal almalısın. Burada oyunu normal almalısın dedi işte. Oha, ne oluyor lan? Abi kapıyı kapatayım da içeri giremesinler. Heh. Abi yuh, her yerde oldu. Ama hepsine tek atıyorum. İyi yanı. Ne oluyor lan? <laughs> Abi yuh. Altın elmaya, altın elmaya, altın elma hayat kurtarır. Biraz boşlukta durayım da. Onlar da birbirine giriyor şu an oklar. Abi yuh. İlk yardım kiti. <laughs> Çok güzel olmuş isim. Şu domuz zombi adamlar çok kolay ölüyor lan. Hepsi çok kolay ölüyor aslında. Hepsine tek atıyorum. Abi hepsine tek atmak... Oha, yerlerdekilerine bak. Şunlar asıl vuranlarmış. Ben de kim vuruyor diyorum bu kadar ya. Domuz zombi adamlar çıldırdı. İyi bitirdik ya. Harbiden bitirebileceğimi düşünmüyordum. Elim yoruldu ya.
Abi sen ne yapıyorsun? Yazıkcağız orada kalmış öyle. Şunları da öldürelim ya, içimde kaldı. Abi nasıl uçuyorlar bak. Bir tane vuruyorum ta şuraya kadar uçuyor. Şuna bak nasıl uçtu. Abi çok güzel uçmuyorlar mı? Abi beynimi mahvetti ya şunun sesi. Abi şuna bakar mısınız? Kutsal roket atar. Hadi insanları patlatalım mı? <laughs> Kaçış anahtarı. Oh be, beynim rahatladı harbiden. Üstündekiler kırmışlar yuh öküzler. Ee, geçmek için öldürmesini deneyelim o zaman. Hmm, şunları almamız gerekiyor anlaşılan ama benim daha güzel okum var, niye öyle? <laughs> Ee, abi burada amacın aşağıdaki hayvanları öldürmek, oltayla öldüreceksin ve demir kapı açacaktır. Aşağıdaki hayvanlar. Atları mı öldüreceğim? Atlar ama güzel hayvanlar ya. Nasıl öldüreceğim? Ha, böyle uçurarak. Ama ok da vermişsin. Okla öldüremiyor muyum? Okla öldüreyim. <laughs> Oha! Nasıl uçtu? Ha, ol oltayla öldürdüm bir tane. Anladım nasıl öldüreceğimi. Alıp buradan çekiyorum. Gördünüz mü? Oltam bitti, bir dakika. Alıp çekiyorsunuz, anladım. Aynen çektim. Tekrar vurmasaydım iyiydi. Alıp buraya çekemiyorum şimdi. Neyse öldürüverelim ya. Abi nasıl acı dolu çığlık atıyorlar ya. Aa, kapıyı açtık. Sen de gider misin? Bir tanesi kırıldı. Bir tanesini daha dolduralım. Yani ok verdiysek ok kullanabiliyoruzdur demek değil mi? Merak etme, görünmez blok var. Ben cam sandım, onlar görünmez blokmuş. Zaten hani yürüyebileceğini anlıyorsun ki şunları sununca. Ha, burada oyunu kolay al ve şalteri defalarca çek.
Ha, aşağıdaki hayvanları değil bu sefer şeyleri öldüreceğiz. Bu kadar yeter mi? Yuh, daha bir sürü var. Bir dakika, bu kadar yeter. Baksanıza zaten doldu. Anam birbirlerini zehirliyorlar garibanlar. <laughs> Lan beni zehirlediler öküzler. Abi bunları oha bana yine şey yaptı. Bunlar bitmez lan. <laughs> Bunlar kendi aralarında fantezi yapıyorlar. Yani bunları oltayla öldürmek imkansız, kusura bakmayın. Zehir atıp duruyorlar biliyorsunuz. Açıldı iyi. Şimdi geçtik. İyiymiş. Okçuluk parkurunu yapamadık. Biraz savaşa ne dersin? Yaptık. Ee, bilgi için tıklayınız. Elimdekileri bırakabiliyor muyum? Bırakmıyor neyse. Şimdi kalanlara bakalım. Hediye bölümü kaldı. Bir bul yolunu bulabilirsin yaptık. Bunları da yaptık. Neyse bir hediye bölümüne bakalım da okçuluk parkurunda ya yapamamış olalım yani, değil mi? Ee, Mert Akyüz'ün haritası güzelmiş yani, ben beğendim. Şu empty map'i de alalım. Şunu da koyuverelim ya. Şunları elimden bırakmak istiyorum. Şimdi. Abi şimdi sandıktan bir tane harita al. Haritaya sağ tıkla ve sana saldırı yayı verecek. Daha sonra da haritayı ya da geri sonra da haritayı ya da geri verecek. İstersen yay vermek yerine oyuncu ışınlayabilir, mob canlandırabilirsin. V B süper bir sistem değil mi? Harbiden güzel bir sistemmiş yani, haritayı yapıyorsun bunu. Ama ben haritaya sağ tıklayınca saldırı yayı verdi. Ee, şimdi haritaya tekrar tıklarsam ne olacak peki? Demek ki şuradan yapıyorsun onu. Tekrar saldırı yayı verdi. Ee, iyi bakalım. Özel bir eşya. Elmastan iyisi. En iyisi budur demiş. İyi bakalım en iyisi buysa. Bir, bu tuş game mode korumasını bozar. Sonunda. Düğmelere bas ve komutlara bak. Skin kafaları.
Hmm, Trollface. Sonra bunlar da ünlü YouTuber'lar galiba. Hepsi omuz omuza vermiş. Aynen, ünlü YouTuber'lar bunlar. Şurada ben varım. Şurada da Oğuz var. Keşke Oğuz'la beni yan yana koysaydın, değil mi? Biz zaten hani ortak kanal gibiyiz ya, o yüzden diyorum. Evet. Herkes var galiba burada, değil mi? Köylü bile var. <laughs> Ee, yani tan tanıdıklarım var birkaç tane. Yabancılardan da var. Mesela şunu tanıyorum sanki. Bu neydi? Yok, Yok Keste miydi? Bu Yok Kest'ten biri sanki. Aynen, Yok Kest'ten diye hatırlıyorum ben. Neyse, Deadpool var değil mi? Flash galiba bu da. Flash hiç izlemiyorum ama yani Flash olduğunu biliyorum. İyi bakalım, burada bir sürü skin kafası var. İyiymiş. Yani bugün de bu kadar arkadaşlar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bayağı bir skin kafası koymuşsun üşenmeden. Helal olsun, ne diyeyim. <laughs> Ya kendi koydum acaba? Kendisi bence şu. Olabilir mi? Olabilir, niye olmasın? En güzel kafa tabii ki de benimki. <laughs> Şuna bakar mısınız? <laughs> Çok tatlı. Evet. F beşe bakalım. Skin'imi seviyorum ya. Harbiden böyle hani e, kafam slime kafası. E, üstünde ceket var siyah bir tane. İçinde ma- böyle mavi beyaz çizgili bir tişört var. Altında kot pantolon. Kemer var. Bir de ayakkabı var yani. Çok sade bir şey. Ceket Terminator ceketi gibi duruyor değil mi? <laughs> Yakası yani Terminator ceketi bildiğiniz. Arkasında da o, şu şey güzel duruyormuş. Ben şunu unuttum. Şu kırmızı şey var ya, yaka gibi duran. O da yakası işte. Biraz uzun bir yaka ama güzel yani. Arkadan da böyle gözüküyor. Bence güzel bir skin. Ben bunu değiştirmem yani. Bu benim skinim oldu artık. Tamam. Zaten skininizi değiştirmeyin arkadaşlar. O sizi temsil ediyor yani bir bakıma. Evet. Bugünlük de bu kadar. Ee, yani. Bu arada kardeşime skin yapmıştık. Kafasını bunu beğenmiş. Demek ki böyle bir kafa varmış gerçekten. Ben o yaptı sanıyordum. Bana geldiğinde kafası böyle olsun, bana vücudunu yapar mısın demişti. <laughs> İşte bugünlük de bu kadar. Kaçıncı bugünlük de bu kadar diyeceğim bilmiyorum ama bugünlük de bu kadar yani. Evet. Ee, videoyu beğendiyseniz lütfen like atmayı unutmayın. Ee, beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ee, o zaman kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.